İntegral menkul değerler bağlantımız var. Ee, arkadaşımız Enes Tunagür olacak. Hemen arkaya gelecek birazdan. Enes e, Tuncay Turşucu ile beraber özellikle borsanın nasıl performans gösterdiğini söyleyecek. Enes selamlar.
Güzel merhaba.
Ee, öncelikle
Borsa İstanbul İşlem Salonu'ndayız.
Evet, görüyorum aslında Tuncay Bey'e benim de birçok sorum var, senden ricam. Ee, özellikle son dönemlerdeki oynaklığı nasıl yorumlamak lazım? Tabii bunu çok merak ediyoruz. Hazır borsaya gitmişken belki sıcağı sıcağına onu anlatırsınız. Bir de bir miktar daha e, bozulan güven endeksi, bu algı nasıl değişiyor deyip hemen sözü sana bırakayım.
Evet, e, yanımızda İntegral Menkul Değerler Araştırma Direktörü Tuncay Turşucu var. Tuncay Bey hoş geldiniz.
Sağ olun, merhaba, hoş bulduk.
E, şöyle biz de şu, şu şekilde başlayalım diye konuşmuştuk zaten. Sen de ondan bahsettin Güzem. Volatilite gittikçe artıyor. Türk varlıklarında da ciddi satış gördük sabah saatlerinde. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani S and P'de bugün Türkiye'nin kırılgan ülkeler arasında olduğunu söyledi. Katılıyor musunuz?
Yani çok da sürpriz bir şey olduğunu söylemek zor. Evet, öyleyiz. E, çünkü yabancı sermaye olarak da çok büyük, büyük bir hassasiyete sahibiz. Cari işlemler açığı olan bir ülkeyiz. O nedenle sermaye, sermaye akışından her zaman etkilenen bir ülkeyiz biz. O yüzden F E D'den oluşabilecek bir faiz arttırımının ardından dünyada oluşabilecek sermaye akışında herhangi bir yavaşlama veya ani bir durma gibi riskler oluşursa bu durumda e, elbette ki bizim için de önemli bir risk olacak. Ama umarım bu şekilde olmaz. E, yalnız bu bir süreçti, bu faiz arttırımı ile ilgili önemli bir süreçti. Bunu da yaşıyoruz ve biz bunları yaşarken aslında sermaye akışında da önemli de oynaklıklar oluşuyor. Bugün de zaten merkezin bir sunumu vardı. Onun da içerisinde de var bu. Yani yabancı sermaye akışında önemli bazı oynaklıklar var. Bir ay iyi, öbür ay olumsuz bir şekilde yapmış hareketler var. Bu şekilde olduğu için de bizi de e, e, tabii ki olumsuz yönde etkiliyor ve bizimdeki varlık fiyatlarında çok yukarı veya aşağı sert hareketler oluşmasına neden oluyor. Endeks de öyle. Kur da bu şekilde. Kurda mesela izlediğinizde üç sıfır yedide yukarıda bir zirvemiz var. Aşağıda üç sıfır üçler var. üç sıfır üç ile üç sıfır yedi arasında sürekli yukarı aşağı hareketler izliyoruz. Bunlar da şu an için aslında çok çok böyle olağanüstü olarak söylenecek şeyler olduğunu ben zannetmiyorum. Normal bir süreç. Bu süreç içerisinde bu tarz şeyler yaşanır. Önemli olan e, çok sert hareketlerin olmaması. Yani üç sıfır yedinin üzerine yükselip de aniden ve çok hızlı bir şekilde üç yirmilere yönelik hareketler yaşanıyor olması. İşte odur, çok aksi bir olaydır o. E, şimdilik bu tarz hareketler yok ama F E D'i yakından izliyoruz. E, bakalım o ilk faiz A, hamlesi olduğunda ne kadar sertlikte hareketler izleyeceğiz? Orası bizim için önemli olacak aslında.
Öte yandan bugün e, ekonomik güven endeksi de açıklandı. Tarihin en düşük seviyesini gördük maalesef. Onun dışında tüketici güven endeksi ve reel kesim güven endeksleri de gayet düşük geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bu alarm zilleri çalıyor mu, yoksa bu da hani tüketiciye ve e, özel sektöre de yansıyan bir karamsarlık var anlaşılıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani aslında bu da çok sürpriz bir sonuç değil. E, tahmin edilen bir şeydi. Zaten düşüyordu bu endeksler. Nitekim daha da düşüşler halen daha sürüyor. Normal, çünkü önümüzde bir e, seçim var. Net bir tablodan söz etmek mümkün değil. Pek çok insan e, yatırım yapmak istiyor ama bunu erteliyor. Bir şeyler almak istiyorlar. Pek çoğu bunları erteliyorlar. Bunların da hepsinin de sonucu olarak da bu tarz hesap edilen pek çok endekste aşağı yönlü hareketler yapıyor. E şimdi e, faizler yükselmiş, e, kur yükselmiş, enflasyon yükseliyor ve e, ne olacağını da kestirebilmek zor. Bir ay sonra bir seçim var. E, siyasilerden yapılan bazı şeylerde seçimin sonucu ne olursa olsun bir hükümet olacağı yönünde. Bu tabii iyi bir şey, olumlu bir şekilde algılandı. Ama yine de insanlar e, seçimin olmasını ve bir hükümetin olup olmadığını da açık bir şekilde de izlemek istiyorlar. Ondan sonra çok büyük ihtimalle asıl e, hareketler, asıl harcamalar o zaman artacaktır diye tahmin ediyorum. O nedenle böyle bir ortamda hele hele bir de F E D'den ötürü de global bir şekilde oluşan bu olumsuz bir rüzgarın tam ortasında bu şekilde hesap edilen pek çok endeksinde aşağı yönlü hareket ediyor olması aslında normal bir şekilde. E, zaten ekonomide de bunları yakından izliyoruz. E, üretimde, sanayi üretiminde e, pek çok şeyde bunlar da oraya da e, zaten yansıyor. Nitekim e, endeks için de bu zaten böyle. Yani endekse de izlediğimizde net bir yönden söz etmek mümkün değil. Haziran ayından itibaren zaten endekste çok açık bir yön de yok. Çok ciddi bir şekilde yukarı aşağı zikzaklarla yapan bir seyrimiz var. Bu da sürüyor. E, yetmiş beş binlerin üzerine maalesef bir türlü yükselemiyor endeks. Endeksin güçlendiğinden söz ediyor olmamız için en azından yetmiş beş binlerin üzerine yerleşen, mesken edinen bir endeksimizin olmasında fayda vardı. Geçen hafta bunu yapacak gibiydik ama Almanya'dan e, sürpriz bir e, ve tamamen e, beklenmeyen bir haberle birlikte bütün dünyada algılamalar şu anda biraz daha e, negatif oldu. Bununla beraber e, yalnızca o değil, Fed'den sonra global ekonomilerin sağlığına yönelik de bazı endişeler oluştu. E, ve o günden itibaren Fed'in her üyesi, hemen hemen her üyesi e, bulduğu her fırsatta bu sene bir faiz arttırımı olacak şeklinde bir söz söylüyor olmasına rağmen yine de e, piyasalarda e, arzu edilen o güçlü yapı maalesef henüz etkilenmiş değil. E, takip ediyoruz şimdilik.
Peki iyi bir senaryodan bahsedecek olursak, e, Kasım'da seçimler var malum. Seçimlerde bir hükümetin kurulması ve ekonomi politikalarına ağırlık verilmesi halinde Fed'in de Aralık'ta en geç bir faiz artışı yapmasıyla başlayan yeni dönemde Türk varlıkları acaba tekrar cazip hale gelir mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Burada en önemli şey aslında Fed'le birlikte olacak. Yani içeride bizim bir hükümetimizin olması tabii ki önemli bir şey. Ee, ama hükümetin olup olmasından ziyade o hükümetin neler yapacağı ve piyasaların buna ne kadar e, güven vereceğiyle de ilgili bir şey. Ama bunun ötesinde e, dünyadaki sermaye akımlarını etkileyen Fed'in atacağı hamleler ve vereceği mesajlar çok önemli. Eğer Fed'in faiz arttırımından sonra korkulan olmaz, e, gelişmekte olan ülkelere yönelik sermaye e, akışlarında yeniden bir hızlanmalar oluşursa o zaman e, biz de bundan oldukça olumlu bir şekilde etkileniriz. İçeride bir hükümetimiz de eğer olursa e, elbette ki bu çok da farklı bir şekilde de olabilir. Ama e, içeride bir hükümetimiz olsa bile ve onlar bazı önlemler alıyor olsa bile dışarıda global ortamda gelişen ülkelere yönelik çok sert bir rüzgar esiyorsa bu durumda yine çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Fiyatlar yine çok büyük bir baskı altında olacaktır. Endeksler de çok iyi, yani çok verimli bir yatırım ikliminin olması yine zor olacaktır. Bunu da söylemekte fayda var. Dışarısı çok önemli, yani o ortamı almamız lazım. Bizim için de ılımlı bir rüzgarın orada esiyor olmasında fayda var.
Peki Tuncay Bey, çok, çok teşekkürler. Güzel, e, Borsa İstanbul'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdi tekrar stüdyodayız.
Enes, çok teşekkür ediyoruz. Hem Tuncay Bey hem de sana gerçekten böyle bir dönemde borsadaki mevcut oynak, Tuncay Bey'in dediği gibi riskleri daha iyi algılamamız gerektiği bir belki döneme sürüklüyor bizi. Tekrardan teşekkür ediyoruz Enes Sunagür'e ve Tuncay Turşucu'ya diyelim.